Merhaba değerli izleyicilerimiz. Sektörün uzmanları programı bugün sizlere Düzce merkezden sesleniyoruz. Bugünkü konuğumuz Sinan Bey. Mina Enerji'deyiz. Enerji sektörü deyince tabii artık çağımızda olmazsa olmaz. Özellikle ekonomik şartların zorlaştığı bu süreçte profesyonel bir çözüm ortağının olduğu bir nokta kendisi. Ee, beyefendi bakalım günlük çalışma prensiplerinden bize neler bahsedecek. Merhaba, nasılsınız?
Merhaba, hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz Sinan Bey. Sizi bir tanıyalım kısaca sohbete geçmeden öncelikle.
Ben Pamukkale Üniversitesi Elektrik Bölümü mezunuyum. Düz, evet, mühendisim.
Mühendissiniz değil mi aynı zamanda?
Düzce ve e, Zonguldak'a kadar Ereğli, yani Batı Karadeniz bölümüne hizmet veriyoruz.
Güzel. Ee, ne üzerine çalışmalarınız var? Önce biraz hizmet başlıklarınızı öğrenelim.
Tabii e, elektrik yapıyoruz elektrik olarak. E, U P, ona U P S kurulumu yapıyoruz.
Tamam, tamam.
Bilgisayar kurulumu yapıyoruz. Bilgisayar kablolaması yapıyoruz. Yangın sistemi yapıyoruz.
Otomasyon işleriniz.
Tabii otomasyon işleri yapıyoruz. Gaz sistemleri kuruyoruz.
Hı hı. Peki tabii buradan sizi destekleyen herkese teşekkür edelim ama hani siz de işinizi düzgün yaptığınız için demek ki insanlar da sizi takdir ediyorlar bu doğrultuda.
Evet. Aynen.
Yani önemli olan o zaten. Esnaflık adabı dediğimiz şey yani.
Evet, doğru.
Peki. Şimdi neler söylemek istersiniz sizi tercih eden firmada sahiplerine bir teşekkürünüzü yapalım, bitirelim röportajımızı.
Aa, bizi tercih ederlerse teşekkür ederiz.
Herkese buradan selamlarımızı iletelim.
Aleykümselam.
Peki.
Selamlar.
Ağzınıza sağlık. Ee, inşallah ilerleyen zamanda firmanızın farklı röportajında görüşmek dileğiyle.
Eyvallah.
Ben sektörünüzle ilgili hizmet arayacak herkese alt banttaki bilgilerden size ulaşsınlar. Yeterli diyelim o zaman. Ağzınıza sağlık, görüşürüz.